Kalimera. Yine bir pazar günü Yunanca gramer konusuyla beraberiz. Opius, opio, opion. Opi, opion, opius. Opia, opias, opia. Opies, opion, opies. Opio, opio, opio. Opia, opion, opia. Evet, ne dedik? Bu gramer konusu bize ne anlatıyor? Opios echi apories nasikosi to hērito. dişi discheoul halde burada. Tereddütleri olan, tereddütleri yani soruları olan kişi anlamında Opios eril ve yalın halde Opios. Nasikosi to Elini eline kaldırsın. Sikono kaldırmak nasikosi to elini kaldırsın. Bizim için önemli olan buradaki gramer konusu opios her kim sahip aporiyes, yani sorulara kafasında soru işareti olan anlamda nasikosi to hērito elini kaldırsın. Yani Türkçedeki parmak kaldırsın daki anlam. Agorese opies chocolates, kalates Burada da yine şimdi sokarlates dişi çoğul halde, i halinde. O yüzden o de sokarlates'le uyumlu olacak. Agores'e Kipin'de al, Satın al. İstediğin çikolataları al. Yine felis ikinci tekil şahıs. Opies çikolates ikisi de dişi çoğul halde. Opios di Nori se mazitis. Onu tanıyan, yani onu kim tanıdıysa entusiasite mazitis ona hayran kaldı. Entusiasme, hayran olmak, hayran kalmak anlamında. Yine burada da opios eril halde ve yılın tekil ellate me opious philousas θέλετε. Burada da şimdi yine filus eril ve çoğul etiyeteki et, i halinde. Neden? Çünkü m var önünde. Me obius filus istediğiniz arkadaşınız yani istediğiniz arkadaşlarınızla geliniz. Ellate ikinci çoğul şahıs, Felete ikinci çoğul şahıs. Burada önemli olan obius Filos. İkisi de çoğu. Opios yerevi, ta hani, keda liga. Burada da çoğu isteyen, yani çoğu arayan anlamında hani kaybediyor, kaybeder keda liga. Azı da, yani çoku isteyen azından da olur, azdan da olur anlamında opios her kim arıyor. Τα πολλά τσόκλερε μπουρντά, νοτυρτσούλ χάλιε τα πολλά, χάνι και λίγα. Και τα λίγα μπουρντε και τα λίγα τα Τα γραπτά όποιων μαθητών έλαβαν μέρο στι εξετάσει ήταν πολύ καλά. Μπουρντά τα, τα γραπτά για ζελελάρ. Όποιων μαθητών έλαβαν μέρο, λαμβάνω μέρο για εράλμακτε μεγκ. lambano meros burada aristos çekimi ve çoğul e-lavan aldılar yer aldılar nerede stis exetasis sınavlarda yer alan öğrencilerin yazılıları itan polikala çok iyiydi opion mathison yani sınavlarda yer alan öğrencilerin yazılıları burada bize bunu açıklıyor Devam edelim. Şimdi burada bu sefer o sos var. Buradan da nasıl olacak ve çekimi nasıl olacak? O sos, o su, o son, osi, o son, osus. Osi, osis, osi, oses, o son, oses. Oso, o su, o son, osa, o son, osa. Şimdi Rickse osi zahari, felis, ton kafesu. Sondan başlayalım. Kahvene istediğin kadar şeker at. Rihno fırlatmak anlamı var. Burada Türkçe'de istediğin kadar şeker at anlamını rikse ile verebiliriz. Vazo fiili de kullanılabilir. Onu da koy anlamında çevirebiliriz. Burada rikse. Şimdi o si zahari. Zahari dişi kelime olduğu için. Osi burada miktarına yani istediğin herhangi bir şekeri demiyor da istediğin kadar miktarı vurgulanıyor burada. Osi zahari. O yüzden zahari ile osi'yi uyumlu yapacağız. İstediğin kadar şeker at. Osa mu ipe vikan aletina. Bana söyledikleri yani onun bana söylediği şeyler anlamında. olsa nötr çoğul. vikan aletina. Vieno. Gerçek çıktı yani gerçekleşti oldu. Aletinos. Burada da yine nötr çoğul. Osa muipe. Vika aletina. Osi agapane. Ven pefenun. Sevenler. Seven kişiler. Burada osi yine ço, çoğuluna vurgu yapıyor. Ven pefenun. Ölmezler anlamında. Aerodromya, osyon, poleon, epskeftika yine poli megala. Ta aerodromya, nötr çoğun hava alanları. Osyon, poleon, epskeftika. Burada epskeptome ziyaret etmek. Ziyaret ettiğim şehirlerin hava alanları çok büyüktür. Yine burada megala da aerodromya ile uyumlu. Burada yine o kadar çok şehir gezmiş geçti işte o gezdiği şehirlerin havaalanları büyükmüş. Burada itanda da olabilir. Tercih iğne ile yazıldı. Piliros tora osa harimata boris. Burada da pilirono fiilimiz var. Öde, tora, şimdi. Osa harimata boris. Yani burada ödeyebildiğin kadar paraya öde. Yani burada osa harimata, harimata nötr çoğul olduğu için ona vurgu yapıyor miktarına. O şahrimata boris yani öde, ödeyebildiğin kadar para miktarına öde diyor. o sus filus felis. Kalo fiilimiz davet etmek demek, çağırmak demek. İstediğin kadar arkadaşlarını çağır, davet et. Orsus filus. İstediğin arkadaşlarını demiyor da istediğin kadar anlamı veriyor. Totelos os prosfata itan libitero. Son zamanda, son zamanlarda gördüğümüz, izlediğimiz filmlerin sonu itan lipitero, acıklıydı. Lipitero. Lipteros burada nötr, neden? Çünkü totelos nötr olduğu için. Yani o kadar izledikleri son zamandaki filmlerin sonları yani sonu acıklıydı. Ζωνίτε. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενα βιτάκι. Γεια σας!